Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Cossacks 3 oynayacağız. Video başlamadan önce kanalıma abone olmayı, beğenip ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi oyunu başlattım arkadaşlar. Şöyle hemen ana binaları kuralım. Belediye binalarını. Hemen tahıl için <laughs> çiftliklerimizi kuralım. Gayet güzel bir strateji oyunu arkadaşlar. Hemen madenlerimizi kuralım. Çünkü maden bizim için önemli. Gerçi çok var ama ya ben biraz kolay da başlattım. Neyse, hemen tahılları kurduktan sonra hemen bir tane daha ana bina kurduğumuzda yani 100 adam daha çıkarmamızı sağlıyor arkadaşlar. Burada belli bir kapasite var. Mesela şuradaki kırmızı olduğu zaman biz daha fazla adam çıkaramıyoruz arkadaşlar. Hemen işçi basıyoruz buradan. 20 tane işçi buradan basalım. Şu an şunu geliştirdikten sonra buradaki ana binayı, belediyeyi geliştirdikten sonra hemen buraya bize bir 100 daha verecek arkadaşlar. O yüzden bundan elimizden geldiğince çok basalım arkadaşlar. Hemen bir tane daha yerleştirdim. Tabi bize odun gerekiyor. Önce bir tane daha çiftlik kuralım arkadaşlar. Gerçi dur. Hemen bir tane odun için ve taş için bir tane kulübe kuralım. Çünkü bunları kurduğumuz zaman arkadaşlar belediyeye kadar yürümek zorunda kalmıyor işçiler. Ve zaman kaybını önlüyor bir nevi. Hemen bir tane pazar kuralım. Tabii karşımızda Rusya var. Adamlar gayet hızlı bir şekilde gelişiyor şu an. Hemen bir tane demirci kuralım. Bakalım, boşta 7 tane işçimiz var arkadaşlar. Hemen onunla bir topçu kuralım. Çünkü gelen saldırıları önlememiz gerekiyor. Gelen saldırıları önlemek için topçu bizim için çok önemli arkadaşlar. Asker çıkarabilmek için evlerden de kuracağız arkadaşlar. Hemen şöyle iki tane, hatta bir iki tane daha kuralım şuraya.
Hemen bir tane daha asker basmak için hemen kışlalarımızı kuruyoruz. Hemen iki tane kışla kuralım arkadaşlar. Hemen burada bekleyen işçilerimiz var. Onlarla da bir tane ahır kuralım. Ahırda böyle hani atlı askerleri çıkarmamıza yarıyor arkadaşlar. Hemen buradan da 20 tane işçi basalım. Rusya saldırıya geçecek arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi alt birliği var. Tabi bizim de var. O yüzden <clears throat> gelen saldırıları önlemek amaçlı hemen önlerine geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen birlikleri çıkarıyorum oraya. Bir tane daha topçu kuralım arkadaşlar, gelen saldırıları önlemek için. Çünkü yani gayet sağlamlar arkadaşlar ama kesinlikle Osmanlı'nın karşısında duramıyorlar. Bunu öncesinden <laughs> belirtiyorum. Ya bir de benim oynayışım katılınca tabii daha etkili oluyor açıkçası. Şaka şaka. Yani bunu öylesine dedim arkadaşlar. O kadar iyi profesyonel bir insan <laughs> değilim. Hemen bir akademileri kuralım arkadaşlar. Akademileri kurduktan sonra daha iyi silah geliştirmeleri yapabileceğiz. Hemen şurada askerlerimizin silahlarını ve kalkanlarını geliştirelim. Yani savaşa sopayla gitmesinler. Daha muazzam silahlarla, pusatlarla gitsinler. Hemen bir tane daha kuralım. Seri bir şekilde asker çıkarmamız gerekiyor çünkü. Savaşı bir an önce kazanmamız için. Hem zaman kaybetmemek için hem de <clears throat> Rusları daha fazla yaşatmamak için yapıyoruz arkadaşlar bunu. Hemen bir tane daha akademi kuralım şuraya arkadaşlar. Bir an önce araştırmaları bitirip savaşa hazır bir hale gelelim. Buradaki işçiler boşta duruyor. Onlarla hemen bir tane maden kuralım. Altın madeni. Altın bizim için çok önemli arkadaşlar. Hemen şurada iki tane boşta olan işçimize hemen ev kurduralım. Şunlar da ev kursun. Bizim için nüfus önemli arkadaşlar. Bu bizim nüfusumuzu arttırıyor. Nüfus ne kadar çok olursa o kadar çok asker çıkarma şansımız olacak çünkü. Hemen bir tane yeni bir şey geldi. Bu paralı asker kurmamızı sağlıyor arkadaşlar. Hemen şuraya atalım. Ben biraz sonra göstereceğim size kurulduktan sonra. Hemen bir tane topçu ocağı geldi. Topçu ocağını kurduk arkadaşlar. Hemen şuradan yeniçeri çıkarmaya başlayalım arkadaşlar. Şuraya çıkanların hepsi buraya toplansın.
Buradan arkadaşlar CTRL'ye basıp mouse'un birinci tuşuyla bastığımız zaman bu sonsuza kadar çıkarabiliyor arkadaşlar. Bunu istediğiniz zaman durdurabiliyorsunuz. Hemen buradan da aynı şekilde tüfekçileri ayarlayacağım. Çünkü tüfekçiler bizim çok işimize yarayacak. Hemen şunları oduna gönderelim. Burada bayağı bir işçi çıkmış arkadaşlar. Onlarla hemen tekrardan bir kale kuralım arkadaşlar. Kaleler bizim için çok önemli. Eğer kaleleri halledersek tabi Rusya her zamanki gibi sıcak denizlere inme politikasını uyguluyor arkadaşlar. Adamlar oyunda bile hala aynı. Hemen limanları kurmaya başlamışlar. Hemen bir tane daha akademi. Hemen araştırmalarımızı tamamlayalım. Sıradan hızlı hızlı geçiyorum. Hemen bir tane daha ahır kuralım. Evet arkadaşlar, bizim paralı asker ocağımız kuruldu. Paralı asker ocağımızda bunları arkadaşlar tamamen parayla alıyoruz kesinlikle. Mesela normal buradan asker çıkarırken odun, işte demir isterken burada tamamen parayla oluyor arkadaşlar. Bunu önceden belirtmek isterim. Tabi bunları çıkardıktan sonra daha çok bakım masrafına giriyor arkadaşlar. Ben biraz basayım. 30 tane asker bastım. Şu an gördüğünüz gibi 9. Bakalım düşecek mi? 8'e düştü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi asker çıkardıkça gelirimiz azalıyor. Bunlar paralı asker. Gelirimizden yani hazineden yiyorlar. Hemen biz evleri kuralım arkadaşlar. Nüfusumuz artmaya devam etsin. Çünkü büyük bir ordu kuracağız. Adamlar bize çıkartma yapmaya başladı arkadaşlar. Hemen Yeniçerileri ön plana çekelim. Evet arkadaşlar, hemen şunun geliştirmelerini yapalım. Buradaki tüfekçileri, atlı tüfekçi diyelim arkadaşlar. Onları hemen ön tarafa çekiyorum. Tüfek her zaman önemli arkadaşlar. Onu unutmayın. Kesinlikle sadece kılıç olduğu zaman ileride belli bir süre sonra adamlar top bastığında, top ne kadar büyük birliğiniz olursa olsun topla savunma yapıyorlar arkadaşlar ve yani tek atışta belki 50 askerinizi dahi öldürebiliyorlar. O yüzden tüfekçi her zaman önemli arkadaşlar.
Hemen öne çıkardık. Gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var. Ön birlik hazır. Tüfekçi birlik buraya. Atlı birlik buraya. Tüfekçi birlik buraya. Hazır. Kaçıyorlar arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi adamlar resmen geldiği gibi gidiyor. Ama kesinlikle peşlerini bırakmayacağız. Askerlerimiz çıkmaya devam ediyor. Tabii ben bu arada hemen gelişimlerini tamamlayayım bunları. Hemen buradan da araştırmaları tamamlarsak hemen bir tane daha akademi kuralım. Hızlı hızlı araştırmaları bitirelim arkadaşlar. Yoksa çok bekleyeceğiz. Anam bir yerden savaş başladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar bize yaklaşamadan tamamen tüfekçiler onları indiriyor arkadaşlar. Yani hiç beklemek yok. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar tek tek iniyorlar. Belki bize yaklaşamayacaklar bile. Dediğim gibi yaklaşamadılar. Hemen birlikleri bir araya topluyoruz ve taarruz sırası bizde arkadaşlar. Taarruza geçme sırası bizde. Hemen askerleri ilerletiyorum. Tabi buradaki limanlara daha işçi göndermemiş. Acaba eksiği ne, sıkıntısı ne bilmiyoruz. Neyse arkadaşlar, liman kuracağım ben de. Hemen şuradan 5-6 tane işçi alalım. Hemen şuraya limanımızı kuralım. Çünkü gıda bakımından balıkçılarımız var arkadaşlar. Bize gıda bakımından, tahıl bakımından yardımcı oluyor arkadaşlar. Ön birliklerimizi çektik. Bakalım savaş nasıl olacak. Adamlar topçuları çıkarmış ve bu topçular bizim için çok büyük bir risk arkadaşlar. Hemen burada CTRL'ye basıp birlik çıkaracağız. Hemen topçuları da basalım arkadaşlar. Bu topçu uzaktan atış yapabiliyor arkadaşlar. O yüzden bu topçuları tercih ediyorum yani. Hemen bir tane daha topçu kuralım. Yoksa yavaş yavaş olmayacak arkadaşlar. Hemen şuradaki kurduğumuz pazardan eksiğimiz var mı? Yok arkadaşlar. Hemen şuradan demirciyi bulalım arkadaşlar. Hemen buradan geliştirmemizi yapalım. Şunlara bir tane daha top kurduralım. Çünkü herhangi bir baskın olduğunda en azından sıkıntıya düşmeyelim. Evet, şu an adamlar bizim birliklerimizi yarmış ve geliyorlar bize doğru. Kesinlikle izin vermeyeceğiz. İlerleyin arkadaşlar. Devam, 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 devam. Şurada bekleyin. Adamları kesinlikle geçmelerine izin vermeyin. Topçu resmen yok etmiş bizi.
O yüzden orduları biraz geride tutacağım. Biraz daha geride durun. Siz de şuraya. Lan siz de şuraya gelin. Hemen Yeniçerileri de ilerletiyorum arkadaşlar. Savaşta kesinlikle mağlup olmak istemiyorum. Ne olursa olsun bu Rusları alt edeceğiz. Başka çaresi yok bunun. Hemen boşta olan işçilere bakıyorum. Boşta olan 34 tane işçimiz var. Hemen onlara birer tane <clears throat> kale kurmaları, kışla kurmaları için emir veriyorum arkadaşlar. Hemen gelsinler şu kışlaları, ahırları kursunlar. Tophaneyi kursunlar. Bir an önce savaşta başarılı olalım. Siz buraya gidin. Siz buraya gidin. Siz buraya gidin. İşte siz buraya gidin. Siz de takılın bir yerde işte. Sen askersin. Evet arkadaşlar, hemen şunları durduralım. Çünkü paralı asker sıkıntı oluyor. Paramız biterse 85 tane paralı tüfekçi askerimizi hemen savaş alanına gönderiyoruz arkadaşlar. Topçularımız çıktığı andan itibaren savaşa dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü uzaktan adamların şehrinde bulunan, bize de verdikleri özellikle şöyle bir kale diyeyim artık, savunma hattı diyelim arkadaşlar. Öyle bir yer var. Bu gayet güçlü ve seri bir şekilde ateş ediyor arkadaşlar. Bildiğin makinalı tüfek gibi yani, askerlerimizi telef ediyor. O yüzden önce topçularla buraları halledeceğiz arkadaşlar. Daha sonra ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi adamların o savunma hatları burada. Biri burada. Diğeri de burada arkadaşlar. Onları önce yıkmamız gerekiyor. Hemen savunma birlikleri gönderiyoruz. Hemen şuradan askerleri seçelim. İlerleyin, ilerleyin. Hemen şöyle bakıyorum. Siz gidin ev kurun. Diğer işçiler. Siz gidin odun çıkarın. Lan siz topçuyu basmamışsınız. Tophaneyi basmamışlar. Hemen onları gönderdim. Tekrardan yeni bir birlik gönderiyorum arkadaşlar savaş hattına. Tabi burada bizim yeniçeriler birikmiş. Yeniçerileri gönderiyoruz arkadaşlar hemen.
Devam, devam, devam. Sonuna kadar savaşıyoruz. Evet. Burada yeni bir savaş söz konusu ve adamlar gayet bizi mahvediyorlar şu an. Hücum. Hücum, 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 hücum. Tüfekçiler girdi mi iş bitiyor arkadaşlar. Artık ben dayanamayacağım. Adamların şehrine girmeye karar verdim arkadaşlar. Topçuları beklemeyeceğim ve Bismillah diyoruz ve giriyoruz arkadaşlar. Haydi hücum. Hücum arkadaşlar. İlerliyoruz. İlerliyoruz arkadaşlar. Tabi arkadan bizim yeniçerilerimiz falan yetişiyor bize. İnşallah alacağız. Üç hilal taktiği yapalım arkadaşlar. Siz buradan gelin. Gel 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 gel. Siz hemen şuradan girin arkadaşlar. Sen hemen biraz sağa gel. Sen de buradan gir. İlerleyin, ilerleyin, ilerleyin. Tamamen alacağız arkadaşlar. Başka çaresi yok bunun. Ha, mutlaka ordumuzdan telef olanlar olacak ama biz de onlara büyük bir zarar vermiş olacağız en azından. Şu an ilerliyoruz. Dediğim gibi bu savunma hatları çok sağlam savunuyorlar. Ama kesinlikle biz buna izin vermiyoruz. İlerliyoruz. Yeni birlikler burada beklesin. Siz doğru buraya 4 tane işçi var. İşçi siz ne yapıyorsunuz orada? Gel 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 gel. Gel gel gel. Odun lazım bize, gel. Hemen şuradan 30 tane atlı birliğimizi gönderiyoruz. Hemen buradaki ordumuzu kontrol edelim arkadaşlar. İlerleyin. Tabi adamların şehrine kadar giremedik. Fakat belli bir yere kadar fethettiğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Hemen şuradan çıkan birlik buraya gelsin. Sonsuz bundan bas. Sonsuz basın arkadaşlar. Sonsuz. Tüm birlikler ileri. Hemen şuradan topçuları da geliştirelim. Çıkan birlik buraya. Sonsuz tane. Çıkan birlik buraya. Sonsuz tane. Hemen şunları geliştirelim. Çıkan birlik sonsuz tane buraya gelsin arkadaşlar. Bütün askerlerimizi burada topluyoruz. Askerler <laughs> yavaştan gitmeye başladı. Orada toplanacaklar ve sonradan savaşa hazır olacaklar tabi. Hemen hazır olan birliklerimizden, Yeniçerilerimizden 21 tane hemen savaş hattına gönderelim arkadaşlar. Burada işçilerimiz limanı kurmuş. Limandan da tabi baskı uygulayacağız. Şuradaki limanların işlevselliğini kaybettirmemiz lazım arkadaşlar. Eğer limanı kurarlarsa bize buradan baskı yapabilirler.
İp gibi oldu arkadaşlar. Çıkan asker gidiyor, çıkan asker gidiyor. Seri bir şekilde çıkıyor. Yani bunlar gibi beklemiyor arkadaşlar. Yeniçeriler gibi. Hemen buradan 21 tane askerimizi gönderelim buraya. Gelin buraya. Hepsini topluyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekrardan bir dalış yapacağız mutlaka. Hemen bu birliklerle şu öncü kısımları, öndeki evleri bir yok edelim arkadaşlar. İlerleyin. İlerleyin. İlerleyin, ilerleyin. Şuraya doğru gelin. Topçuları koruyun. Yeniçeriler ilerleyin arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz orada? Arkada bekliyorsunuz ya. Topçularımız yetersiz arkadaşlar. Hemen buradan çıkan topçuları da savaş alanına gönderelim. Evet, bu savaş bizim arkadaşlar inşallah. İlerleyeceğiz. Kesinlikle taviz vermiyoruz. Siz çıkanlar niye burada bekliyorsunuz? Hemen buraya seri bir şekilde çıkın ve ilerleyin. Seri bir şekilde çık ve ilerle. Siz ne yapıyorsunuz? Nerede toplanıyorsunuz? Hemen siz de buraya. Siz hemen buraya. Çıkan birlikler hemen buraya toplansın arkadaşlar. Ve tekrar bir savaş başlatacağım. Adamlar birliklerini bastı. Burada gayet kalabalıklar arkadaşlar. Tabi bizi şu savunma hatları yok ediyor arkadaşlar tamamen. Başka bir şey değil yani. Ama kesinlikle yılmayacağız. Hemen atlı birliklerimizi gönderelim buraya. Hemen şurada çıkan Yeniçerileri, işçi de gitsin. İşçi de gitsin. İşçi sen ne yapacaksın burada? Gel sen de şuraya bir tane top kura koy gel. Evet. Atlı birlikler geldi. Yürüyün. Topçu sen burada dur. Atlı birlikler burada arkadaşlar. Hemen ilerletiyorum bunları. Hemen şuraya bir savunma hattı oluştursunlar. Tüfekçilerin hepsini hemen şuraya çekeyim arkadaşlar. Bunlar tamamen bir savunma hattı olarak olsun ama şu an top atışına tutuyorlar arkadaşlar bizi. Daha fazla telef olmadan yok etmemiz gerekiyor. Şu an tüm birlikleri şehrin içine salıyorum arkadaşlar. Olan oldu. Biten bitti. Devam. Hücum. Hücum arkadaşlar, hücum. Çıkan birlik ilerlesin. Devam.
Hücum. Hücum hücum hücum. Yardır onu lan. Topçular nerede benim? Topçu. Topçularım. Siz hemen fırsattan istifade şuraları yok edin. Siz fırsattan istifade şuraları yok ederken. Lan siz neyi bekliyorsunuz? Siz de gidin. Yürüyün lan. Herkes savaşıyor. Siz burada oturuyorsunuz ya. Yürüyün. Yeni birlikler oluşuyor arkadaşlar. Hemen o birlikleri de topluyoruz. Savaşa dahil edelim hemen. Yürüyün. Şehir merkezine girdiğimiz an tüm mevzu biter. İlerledik bayağı ama adamların gayet sağlam birlikleri var dediğim gibi. Devam. Bizim de askerlerimiz geliyor. Biz Osmanlıyız sonuçta. 600 yıl dünyaya hükmetmiş bir milletiz yani. O yüzden yani oyun moyun bize vız. <laughs> Tabii bu neyse onu bir türlü mahvetmeden bize huzur yok arkadaşlar. Topçuları biraz daha yaklaşayım. Uzaktan atamıyorsunuz mu anlamadım ki. Resmen askerlerin burada şu birlik yüzünden telef oluyor. Şunlar yüzünden telef oluyor arkadaşlar. Ama sıkıntı yok. Kaybımız çok ama devam, yapacak bir şey yok. Durun lan, siz de telef olmayın bari. Durun. Durun, geri çekilin. Geri çekilin. Biz onlara vereceğimiz zararı verdik zaten. İşçilerini tamamen yok ettik. Ve patlattık arkadaşlar sonunda. Evet, yeni topçularımız da geldi. Gelin. Gelin arkadaşlar buraya. Gel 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 gel. Şunu bir indirin. Allah rızası için şunu bir indirin. İndirin, size onca para veriyoruz. Sizi çıkarmak için onca demir, kömür, ne ararsanız verdik. Saldırın. Anam. Lan. Lan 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 lan. Ne yapıyorsunuz oğlum? Onca topçu çıkarız, adamlar bizim topları alıyorlar. Eyvah gitti vallahi. 14 tane kaldı. 3 taneyi telef ettik arkadaşlar. Ama yapacak bir şey yok. Saldırın. Saldır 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 saldır. Saldır. İndirdiğin an biter. Of süper. Hemen bir tane şurayı da indirelim. Asker birliği gönderemesinler. Ve savaş hazır mıyız? Hazır arkadaşlar. Bu sefer bittiniz. Yürüyün. Yürüyün, yürüyün, yürüyün arkadaşlar, yürüyün. Devam edin. Hedef ileri.
Topçular ateşe devam. 12 kişi ne oldu size? Gerisi nerede? Ha, buradaymış. Burada. Yok et, yok et, yok et. İndirebildiğinizi indirin. Lan benim adamlara zarar veriyorsun. Bu taşlarla benim adamlar öldürecek. Ölüyorlar ya. Bura niye ateş ediyorsun? Bırak onu. Bırak onu, adamları telef edeceksin. Yanmaya başladıktan sonra zaten gerisi önemli değil. Kendi kendine yanarak patlıyorlar zaten. Osmanlı zamanında bunu da düşünmüş tabii. Yangınlara karşı tulumbacı teşkilatı yok. Oyunda yok. Eksiklerden biri de bu. İşçiler çekiç vurarak şeyi tamir ediyor. Evi tamir ediyor. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Evet arkadaşlar, şu an Rusya'yı resmen telef ettik. Telefini de telef ettik yani. Rusya şu an bitti yani. Artık yok. Altın masrafımız çok ama altın bitmeden biz savaşı bitireceğiz. İndirin. İndirin. Etrafta ne kadar maden varsa indirin. Arkadaşlar etrafınızdaki ne kadar maden, işçi, asker varsa hepsini indirin arkadaşlar. Yoksa oyun bitmez. Burada işçim var. Değil, yok. İyi. Şu aşağıda biraz maden var. Hemen onları da indirelim. İndirin, indirin. Evet. Başka neresi kaldı? Anam yukarıda var. Yürüyün. Ve sonunda oyunu bitirdik. Rusya'yı alt ettik arkadaşlar. Videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğenip ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki savaşımız Osmanlı ile Avusturya arasında olacaktır. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi günler diliyorum.